Burada Mayıs ayında Beşiktaş seçime gidecek, doğru mu? Çok az bir süre kaldı. Zaten 11 aydır başkan tarafından ve yönetim kurulunda bazı kötü yöneticiler tarafından, teknik heyet tarafından Beşiktaş'ta 11 aydır alınan bu futbolcularla birlikte yapılan suistimallerle birlikte Beşiktaş camiası bir travma yaşamakta. Beşiktaş camiası mutsuz, ne yapacağını bilmiyor, şaşkın. Şimdi böyle anlarda bir sakin olmak lazım, bir durmak lazım. Her yerden bir ses çıkıyor. İşte Sergen gelsin, Sergen hocam. Sergen hocam gelmedi. Uymadı bana dedi. Çekti gitti. Doğru mu? Kardeşin sağlık sorunları. İşte başka bir hoca gelsin. İşte öbürü gelsin, bu gelsin falan filan. Hep böyle herkesin doğrudur, haklıdır. Taraftar her şeyi ister. Ama burada bir durmak lazım. Şöyle durmak lazım. Yani Beşiktaş takımı zaten geçmişinden buraya sıkıntılarla gelmiş. Teknik adamlar gelmiş, komisyon almış, menajer gelmiş, bir tane komisyon almış gitmiş, yöneticiler sıkıntılar. Yani bunları üste koyduğumuz zaman Beşiktaş taraftarı hala stada tribüne gidiyorsa büyük bir Beşiktaş taraftarının sevgisidir. Şimdi geldiğimiz noktada Serdar Hoca burada görev yapıyor. Ha, Serdar Hoca Mayıs ayına kadar görev yapacak mı yapmayacak mı onu ben bilemem. Buna tabii ki Serdar Başkan karar verecek. Ama mutlaka Beşiktaş'ın başına bir teknik adam gelecek. Şimdi bu oyunculara bakıyoruz. Bu oyuncularla yola devam edeceğiz. Başka bir yolu yok. Kiralık geliyor tamam 13'ünde. Buradan ancak birini gönderirsen alabilirsin. Zaten ekonomik olarak dibe vurmuşsun. Şampiyon olabilir misin? Olamazsın. Galatasaray var, artı Fener var. İkisini üste koyduğun zaman puan anlamında geçemezsin. Beşiktaş bu sezon Mayıs'a kadar yeniden yapılanmanın planlamasını yapmalı. Şimdi yeniden yapılanma yaptığı zaman burada Serdar Hoca altyapıda genç oyuncuları çalıştırmış bir hoca. Ben ondan şunu bekliyorum. Sen Endur'u oynatıyorsun, oynatma hocam. Salih'i oynat hocam. Oynatma hocam, sen Salih'i oynat. Gidecek Ndour zaten, kiralık. Oynatma. Sen Türkiye'nin en büyük değeri bana göre şu andaki Türk oyuncular içinde de baktığımızda Avrupa'daki değerlendirmelerde, uluslararası değerlendirmelerde Türkiye'nin en değerli oyuncusu şu anda Semih Kılıçsoy.
Aynen.
Sen Semih'i oynat hocam. Çünkü Semih Beşiktaş'ın geleceği. Aa, bir tane oyuncu var muhteşem. Mustafa Hekimoğlu. Değil mi? Mustafa Hekimoğlu'nu aldı, Ajax maçında oynattı sağ olsun. Van Bronckhorst. Müthiş bir hocaydı. Çok güzel hakikaten. Bütün <laughs> müthiş bir maçtı.
Ne güzel yaptı değil mi o maçta oynatarak?
Çocuğu orada bitirdi.
Çocuğu bir maçta bitirdi.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şu maçta yemin ediyorum Muçi'yi oynatacağım ama ben Mustafa Hekimoğlu'nu oynatırım ya. Yani Beşiktaş'ın felsefesi zaten bu. E şimdi Serdar Hoca altyapıdan geldi. Bakıyorum burada bir tane Fahri diye bir oyuncu var. Orta saha müthiş bir oyuncu, biliyor musun? Daha neler var? Hocam sen bunlarla birlikte araya da gerçekten karakter olarak kaliteli, futbol olarak da kaliteli yabancı oyuncular oynatacaksın. Ama bizim çocuklar oynayacak abiciğim. Sen bunlarla yola çıkacağız. Biz Beşiktaş'ın felsefesi bu olmalı bu saatten sonra. Bak kiralıkta gelen oyuncunun Tutma şansı %50'dir. Hatta %40'lara kadar inerim ben sana söyleyeyim. Ya oyuncu sorunlu gelir, mutsuzdur. <clears throat> Birdenbire geldiği takıma intibak sağlayamaz. Onun için Beşiktaş büyük ihtimal bu oyuncularla yoluna devam edecek. Ha Beşiktaş Bodrum maçını aldı ama Beşiktaş hiçbir yerde de umut vermeyen bir futbol oynuyor. Yani bu oyuncular nerede abi? Bunlar tatilde mi ya? Ha zaten tatil yapmış bunlar biliyorsun değil mi?
Değil mi?
Sen hatırlıyor musun? Seninle konuştuk geçen gündü. Sen de dedin 5 gün tatil verdi hoca.
Evet, aynen.
Van Bronckhorst hatırladın mı? İyi hatırla onu.
Evet, evet.
<clears throat> Milli maç arası mı neydi? 5 gün tatil verdi. Bir daha bir 3 gün verdi. Ya böyle bir şey olur mu arkadaş? Bu futbol takımı. Bunlar buradan ekmek para kazanıyor yani. Ha şimdi Serdar Başkan da Hakan Başkan ikinci biliyorsun, o da as başkanımız oldu. İkinci başkan oldu. Daltaban. Birlikteler.
Peki çalanlar, hortumlayanlar,
Yok abi. Yok abi.
Londra'da ev alanlar, Bugatti araba alanlar, tamam, bu adamlar nerede?
Türkiye'de de ev alınmış. Bodrum'da da ev alınmış. Yok abi. Yok. Yani bir
Niye savcılık, niye Galatasaray, Beşiktaş'ın akil insanları bu konuda bir şey yapmıyor?
yapmak zorunda. Yani bunu yapmak zorunda.
Arkadaş kulaklığı kapatabilir misiniz ya?
Hayır, bunu Beşiktaş için yapmak zorunda. Bak şimdi bizim tarihimizde felsefesi, Beşiktaş'ın birçok felsefesi vardır değil mi? Felsefesi çok yüksek bir takımdır Beşiktaş. Beşiktaş'la duruşu değil mi? Dürüstlük, ikinciliklerin şerefli olması. Şampiyonluk kaybetmiştir ama ikincilik şerefli bir şampiyonluktur felsefeleri. Bunların hepsi Beşiktaş'ın felsefesidir.